Aha. Hayatın gül gibi geçti. Aynı bir gül gibi. Sevişip geçti. Sevişip gitti gene. Siyah baba hikaye. Hikayeler dünya gibi geçiyordu. Yıldızlar kayıyor, beni dinliyordu. Ama aya baktığımda gidiyordu. Hayatını yenip boşuna yaşıyordum. Neden bilmiyordum sizi yenip de burada da kül ediyordum. Ama dinliyordunuz anca siz orada. Bilmiyordunuz yıldız kaydığını. Dinlediniz beni, bilemediniz ama yenemediniz. Çünkü dinlemediniz. Çünkü yenemediniz, takamadınız, bakamadınız. Çünkü hayatımı hiç benim tanımadınız. Bazen kötü, bazen iyi, bazen kötü, bazen çöp gibi geçiyordu. Zombiler daha iyi yaşam yapabiliyor ama zombi diye bir şey yok, bunu biliyorum. Ey, su gibi geçiyor hayat, ya yıldız ya su ya da kayak gibi geçiyordu, kar kar kar, kayak gibi hayat. Karlarla video haberler orada hep mi geçiyor? Sprey boyayı sıkıp da yazılar başlıyor. Sonra ZBK hep yapılıyor. Adamlar diyor ki ne yapıyorsunuz siz burada, yapmayın da bunları delirtsiniz beni. Sonra parkta bir tane teyze var, orada oynarken geliyor, bıçaklıyor. Kaçıyoruz biz onlara, bir şey yapmıyoruz. Kız deliymiş, oradan anladık. Sonra bir daha da parka gelmedik. Geldik ara sıra ama dinleyin beni. İnlettim bak, hayat gibi geçiyorum ama dinlemiyorsunuz ki, hiç inletemiyorsunuz. İngilizce, Türkçe kitabı fark etmiyor. Hayat gibi geçiyor, bunlar bilmiyor. Gül gibi tekmeledi hayatımı. Gül gibi tekmeledi hayatımı. Demiştim size deli o kadın. Sonra bıçakladı bizim arkadaşı. Sonra Efe de kaza yaptı. Kaza yapmadı, araba çarptı, sonra da kaçtı. Kaçmadı diyeyim size. Kaçtı ya da kaçırıldı ya da açırıldı. Açıldı hayat der ya, bir tane arkadaşım vardı. Onun hepsi de öldü. Birisi uyuşturucu, birisi alkol, birisi sigara, birisinin babası kalp krizinden. Aynı hayat böyle geçer ama bilemezler çünkü hiç yenemezler. Ama dinlerler ama da bilemezler çünkü yenemezler. Hayat aynı böyle geçer.